Evet. Uzun bir zaman sonra tekrar video çekmeye başladık. Yeni kamerayla tabi. Şimdi niye bu kadar bir sene yakındır video çekmiyordum? Ya o civar. Niye çekmedim? Anlatayım da. Şuradan bir petrole gerek de. Hava basalım. Geç at geç. Geç. Geç amına. Geç, biz zaten neyiz ki amına koyayım? Birisi kaldırımı ikili yapar. Tek şerit yapmayı bilmez. Kaymadı amına koyayım. Havamızı basalım ve inerken anlatırım. Bu arada bugün de Aragoli'ye gidiyoruz. Şu 15 kilometre olan yokuşa. Ah, bayağıdır gitmiyorduk. Grup Can oraya gideceğiz. Dayı sen ne yapıyorsun? He. Bir hava basalım tekerlere. Şunu ben alayım. Dayı bu çalışmıyor mu ya? Yok, çalışmıyor. Lastik tamiri market yanındadır. He. Basamadık abi. Olsun. Bizimkilerde illa pompa vardır. Basamayalım. Evet. Varan 2. Boşuna çıkardık sibopları da ya. Şunu da az kaldıralım. Kafi.
Bizimkiler statta, onu tam binemedim. Bizimkiler statta toplanıyordu. Oraya bir gidek aplar. Saat kaç? 11'e çıkacaktık biz. Saat 11 sikeyim. Bunlar siksen beklemez var ya. Şurası yokuş şurada biraz. Rüzgar yoksa bir tekerimiz var. Yok mu? Arka boş. Yok ya, rüzgar fena var ama. Sabah sabah var ya. Ama bir deneriz yine. Ya şu yokuşu inelim. Niye video çekmediğimi anlatacağım. Boş. Oh. Lan keşke 3'e ataydım öyle. Evet, keşke 3'e ataydım. Vites yetmedi. Neyse geldik zaten, çekmeyelim bir daha. Hasretinle yanmadım yarım derdi sokakta. Ha, anlatayım. Aga. Biliyorsunuz ben bir iki video önce arka freni sola almıştım. Hala solda. Ona bir alışma sürem olsun, bir de kendim biraz şey yapayım diyordum. Yani yaptığımız tek şey amına koyayım. Yaptığımız tek şey bu. Bu amına koyayım. Bu. Yok başka bir şey. Ya hadi bunu yapacağız gene de. Yapmışken biraz daha değişik yapalım. Benim kafamda o mantık vardı. Şu an istediğim oldu mu? Hayır. Temel hafif hafif oturdu diyelim. Öyle yani. Bir de bir seneye yakın zaten video çekmedim. Hazır sonradan başlayacaksak sağlam başlayalım dedim. İyi bir kamera alalım dedim işte. İkinci el bir GoPro aldım. Hero 5 Session. Fiyatını falan sormayın. Sahibinden Letgo'ya falan bakarsınız. Yani çoğunun fiyatı, bu modelin çoğu fiyatı hep şey yani. Neydi o? Rakamlar farklı yani. Aynı, pardon, farklı değil. Öyle bakarsınız merak ediyorsanız. GoPro Hero 5 yani 5 sene öncesinden bile adamların kamerasını 5 sene önce bile, 5 sene önceki modeli bile zar zor alıyoruz yani. Ben böyle hayatın anasını seveyim. Sol sağdan gidelim.
Bugün de işte Aragol'e gideceğiz. Bir daha diyeyim. Yokuş çıkarken sıkıcı zaten. Hepimizin feleğe geçiyor. Feleğe mi? İflaha geç. Yok oluyoruz işte çıkarken. İnerken açarım video. Göle falan da ineriz. Deniz kıyısı diyorum. Göl. Yapay göl kıyısına. Orada falan. Yaparız bir şeyler ya. Kamerayı da bu arada ilk videom. Umarım açı falan güzeldir. Hiç denemedim daha. İlk olacak bu. Lastiğimin havası biraz inik ya. Biraz ama. Fazla değil. Na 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 na. Niye na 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 diyorum ki? Böyle bir melodi bile yok amına koyayım. Vay. Motor. Lan adam düşmüş amına koyayım. Yardım edin lan adama. Ne? O ne am? Turunk bir şey de. Göremedim. Aha bizimkiler orada. Bisikleti ders yatırmışlar. Derz. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3. Daha gelmemişler bizimkiler. Gene erkenciyiz amına koyayım. Saat 11 gene erkenci oluyoruz ya. Sikim böyle iş. Ben geç kalsam demedikleri laf kalmaz. Vay.
Heh, bu da geldi. Bu ahraz da geldi.
Direkt gidelim
6 dakika geçti
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
seni götten.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Ha, akort.
<laughs> Aynen.
Balata spreyiyle balata temizledim.
İyi. Avo, gidona bak de. Six pack. Vay. Hayırlı olsun abi.
Eren geldi. Ya sonra yeriz kanka ya. Tamam valla. Alayım diyecektim de şimdi kafa gidelim gidelim.
Aha Eren Ab da geldi. Ananı sikim, Eren'i çekmeyeyim dur. GoPro stop video. Öyle. Yukarıya çıkayım. Aşağıdan salarken açarız. Hadi bay.
Bütün yükü bana yükledi.
İstersen çantayı ben taşıyabilirim.
Sanki tek çanta taşıyan benmişim.
<clears throat>
Siktir, arkamızda 5 kilo yük var.
Oğlum en çok yük bende lan.
Doğru, sen yardım.
Ride or die'ler böyle olur.
Şunu bir indire kap. Göle inen yokuşa geldik. İnininin kafidir. Bugün de amma ayarladım amına koyayım ya.
Bro. Oğuz bekle abi. Hop baba. Brrr. Şunu iki yapalım. Kafidir. Lan ışık yanıyor mu bak bir.
Kanka bence çok basma.
Yanıyor mu?
Evet. Araba çıkarsa yani dikkat edin bence.
Ben gireyim mi?
Abi ben yavaş gideceğim ya.
Yani dikkat edin.
Beraber yavaş gidelim.
Birbirini sollamaya çalışmayın sana.
Anne sollama hiç çalışmayın abi.
Ben gidiyorum o zaman önden.
Vallahi sürmeyin valla.
<laughs> Gel abi gel.
Dedim mi? <laughs> Hayır.
Asikiye bak ya. Abi beni gazlıyor ama ya.
Hayır hayır yapma.
Ya dayı şu fren alışık değilim amına koyayım var ya. Geç abi önden. Tamam tamam. Lan başa kapalıyım bilmiyorum. Bir kere geçtim, o da çok bayağı eskiden geçmiştim. O yüzden riske atmaya gerek yok. Aa şu yokuş herhalde. Aynen. Burası bak. Burada bayağı keskin bir viraj var aga. Bayağı sağlam o. Aynen şurası bak. Geldik. Aynen burası. Abi keşke maşayı açaydım ya. Of. Güzelim yol kaçtı amına koyayım. Oğlum benim düşündüğüm yol farklı yermiş lan. Abi şu maşayı durup açacağım vallahi sikeceğim. Neyse. Geldik amına koyayım. Ya Eren.
Gözlerim acıyor.
Ya amına koyayım. Maşa kilitliymiş, bir sik yapamadım ya. Benim düşündüğüm kadar keskin bir şey yokmuş lan. Ben nereden çıkardım ki o keskinliği? Maşa da donmuş zaten.
Evet hadi. Şimdi yüzmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Vay.
Amına koyayım ya, yol boyu rüzgar yok. Piştik. İnerken rüzgar başladı.
<laughs>
Harbi lan vallahi hız
Dondu lan, ellerim
Hadi
yapamadım ya.
dondu.
piknik yapmaya. Durmayak durmayak.
Normalde geçen indiğimiz o
Şuraya inmeyeceğiz mi?
Aynen gölün dibine inelim bence.
yokuşta boşa atıyor benim pedal.
Tamam.
Şimdiden bastıkça
Şuraya mı?
Aynen aynen.
Aynen ora güzel bence.
Rüzgar esiyor sadece.
Tamam gidelim.
Sahil gibi.
Basamadım.
Is, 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 is. Hadi hadi hadi.
Anat.
Sen frene yapma adam.
Ha? Ha.
Diyor ki kızardı amına koyayım.
<laughs> Lan temkin unuttum.
Hani eldivene rağmen ellerim hissetmiyor.
Yanımızdaki yer üstüme bakıyor.
Attırmış tekerlerini.
Normal kanka.
Çok iyi hafif bir hissettim.
Ne?
Attırma lekesi.
MTB'ci olduğum belli oldu.
He.
Tam davli.
Kalkayım mıyım abi?
Yok davli. Evet arkadaşlar.
Buradan yukarı.
Buradan yemek yiyeceğiz. Yemek yiyene kadar ben çekerim. Niye var lan?
Göl kenarına.
Aga. Bir saniye. Çamurlu oradan gitmeyeyim diyorum da.
Nazmi abi.
Oğlum her yer çamur, batmamak için uğraşıyorum ben.
Çamura basmayacaksan bisikleti yanlış yap. Sat.
Ah. Tamam. Kafi.
Bak böyle çıkılır işte burası.
Lan caz yapma, burası daha düz. Biz buradan gidiyorlar amına koyayım. Buraya gel. Evet. Lastikler nasıl temizlenilir izliyoruz. Tabi çamur yapmazsak. Ananı sikeyim. Bir saniye abi. Şöyle dursun. Ah!
Hadi bu sefer suya vur bana.
Dur bir dakika. Ya dayı. Kıyıda sürüyorduk da. Kodumun şarjı bitti kameranın. Evet. Oturduk. Gezdik. Durduk. İniş yerine geldik. Aşağıda kameranın bir kıyıda bisiklet sürüyordum. Bir yanına gidiverdi şarjı ya. Şimdi şarj ettik de. Umarım bütün yolu alır ya. Şarjı ne kadar var bilmiyorum. Saat kaç? 4. Rüzgar olmazsa bir tekerimiz var. Var. Yokmuş. <laughs> Abi güç kalmadı amına koyayım. Bu kadar yokuş çıktık ki. Bacak iptal amına koyayım. <sighs> Bacak iptal aga.
Geldi, aşırı rüzgar mı vardı?
Ne?
Bu kadar rüzgar yoktu amına koyayım başka inmemizde.
Ya soğuk ya.
Oğlum ben frenle baksana.
Aa zırzım.
Oğuz.
Abi deniyorum gelmiyor amına gıcık oğlum.
Vallahi ben de getiremedim ya.
Zaten boşta yarısı.
Görüşürüz o zaman.
Güzeldi be. Olsun yine bekledik şey yaptık ama.
Kameranın şarjı bitti. Senden çıkış yapayım var.
Benim yanıyor mu?
Çekiyor mu seninki?
Yanıyor mu?
Yanıyor. Beni çek, benden çıkış yapayım.
Çekiyor o zaman.
Arkadaşlar benim kameramın şarjı bitti. Azmi çekiyor. <laughs> Sonraki videolarda görüşürüz falan filan muhabbeti, hadi eyvallah. <clears throat>
İnsan bir düğmeye basar ama.